Bugün sizlere işitsel sözel terapi tekniklerinden bahsedeceğiz. İlk tekniğimiz olan Hanku tekniği. Hanku tekniği en basit şekliyle el ile kulağa göstererek yapılan dinleme işaretidir. Bu işaret çocuğun sesi dikkatle dinleme becerisini geliştirmesini sağlamaktadır. Özellikle karşısındaki konuşurken görsel ipucu arayan çocuklarda oldukça faydalıdır. Uygulamalı olarak görelim. Merhaba Tuğçe. Tuğçe merhaba. Annesi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Tuğçe? Annesi nasılsınız?
İyiyiz.
Tuğçe nasılsın?
İyiyim.
İyisin, çok güzel. Şimdi biz seninle uygulama yapacağız. Tamam mı? Uygulama yapalım mı? Tuğçe, uygulama yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım. Şimdi bak buranın, burasının içi boş. Tamam mı? Şimdi buranın içine koyacağız uygulamalarımızı, e, nesnelerimizi. Şimdi bir tane al topu. Tuğçe al. Şimdi dinle. Dinle. Şşş, şşş. Aferin, çok güzel yaptın. Tekrar al. Tekrar al. Dinle. Dinle. A, A. Aferin, çok güzel. Diğerini al. Dinle. Dinle. U, U. Aferin, çok güzel. Bugün çok güzel yaptın. Bravo.
Bir diğer tekniğimiz akustik vurgulama. Cümle içerisindeki belli bir ses ve kelimeye dikkat çekmek ve çocuğun o ses ve kelimeye odaklanması için akustik vurgulama kullanılır. Bunu uygulamamızda görelim.
Merhaba Tuğçe. Merhaba annesi.
Merhaba.
Merhaba Tuğçe.
Merhaba.
Bugün seninle oyun oynayacağız. Ne yapacağız? Araba süreceğiz. Şimdi arabayı sürdüm. Arabayı sürdüm. Al Tuğçe sen de yap. Tuğçe al sen de yap. Annesi birlikte yapalım mı?
Yapalım.
Arabayı sürdüm. Arabayı sürdüm. Kızım al sen de yap.
Arabayı sürdüm. Arabayı sürdüm. Arabayı sürdüm. Aferin, çok güzel yaptın. Bir diğer tekniğimiz işitsel geri bildirim. İşitsel geri bildirim çocuklar spontan konuşmayı kullandıklarında veya taklit ettiklerinde kendi ses üretimini başkalarınkiyle karşılaştırır. Böylece kendi konuşma üretimini izler. Çocuklardan duyduklarını taklit etmelerini istemek, çocukların iletişim kurmadan, kurmadan başlamadan önce duyduklarını doğrulama konusunda yardımcı olmaktadır. Şimdi uygulamada görelim. Merhaba Tuğçe.
Merhaba.
Merhaba annesi. Merhaba. Tuğçe, bugün nasılsın?
İyi.
Annesi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Tuğçe, bugün seninle hayvan seslerini öğreneceğiz. İlk önce kedi sesini öğreneceğiz. Kedi nasıl ses çıkartır? Miyav, miyav, miyav. Tuğçe, kedi nasıl ses çıkartır? Miyav, miyav, miyav. Tuğçe nasıl çıkartır? Annesi, kedi nasıl ses çıkartır?
Miyav, miyav, miyav.
Tuğçe, kedi nasıl ses çıkartır?
Miyav, miyav, miyav.
Aa, aferin. Çok güzel çıkarttın sesleri. Harikasın.
Bir diğer tekniğimiz duraklama ve bekleme tekniği. Bu teknik ile konuşmacının tekrar etmesini beklemek yerine çocuğun dinlemesi, işitsel komutu takip etmesi ve işlemesi için duraklanır ve beklenir. Uygulamada görelim.
Merhaba Tuğçe.
Merhaba.
Merhaba annesi.
Merhaba.
Bugün e, Tuğçe senle e, hayvanları öğreneceğiz. Tuğçe, burada ne varmış? Annesi, burada ne varmış?
Burada aslanlar varmış. Tuğçe, burada ne varmış?
Aslan varmış.
Aa evet, aslanlarmış bunlar. Neymiş Tuğçe? Burada ne var? Bunlar ne?
Aslan.
Aa, aferin. Çok güzel.
Bir diğer tekniğimiz sesli uyaran verip objeye göstermek. Bu teknik görsel algıdan ziyade işitsel algıyı arttırmak için kullanılacak olan oyuncak veya obje ile ilgili önce sesli uyaran verilir. Şimdi uygulamada görelim. Merhaba Tuğçe. Merhaba annesi.
Merhaba.
Merhaba Tuğçe.
Merhaba.
Bugün seninle oyun oynayalım. Hadi bakalım. Düt düt nerede? Düt düt nerede? Han han nerede? Annesi, düt düt nerede?
Düt düt nerede? Kızım düt düt nerede?
Hadi bakalım o zaman oyunumuza başlayalım. Aa, düt düt buradaymış. Düt düt buradaymış. Annesi, birlikte oynayalım mı? Düt düt nerede?
Düt düt buradaymış.
Düt düt.
Düt düt buradaymış.
Düt düt.
Bakayım sen de yap.
Tuğçe düt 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 düt. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Aferin, çok güzel yapıyorsun sana.
Bir diğer tekniğimiz çocuğa doğru eğilmek ve yaklaşma tekniği. Çocuktan bir cevap beklerken hafifçe çocuğa doğru eğilerek kendisinden bir cevap beklediğini beden diliyle gösterilmesidir. Bunu uygulamamızda görelim.
Merhaba Tuğçe.
Merhaba.
Merhaba annesi.
Merhaba.
Bugün seninle oyun oynayacağız. Kalemleri kutuya koyacağız. Şimdi Tuğçe bana e, ka- bir tane kalemi kutuya koy. Tuğçe bir tane kalemi kutuya koy. Annesi bir tane kalemi kutuya koy.
Kalemi kutuya koydum.
Tuğçe kalemi kutuya koy. Kalemi kutuya koy. Tuğçe kalemi kutuya koy. Aferin. Diğerini de koy. Bu kalemi de kutuya koy. Aferin, harikasın, bravo.